Teşekkürler.
Buyurun, afiyet olsun.
Sağ ol. Ne zamandır buradasınız? Bu kütüphanede?
3 yıl oldu.
Memnun musunuz?
Evet, kitaplarla aram hep iyiydi.
Nerede oturuyorsunuz?
Emniyet Caddesi'nde.
Ailenizle mi?
Hayır, yalnız başıma.
Aileniz hayatta mı?
Yok. Çoğunu kaybettim.
Affedersiniz, ben de amma sordum değil mi?
Rica ederim, önemli değil. Hem ben artık yerime gitsem iyi olacak.
Tabii.
Bakar mısınız? Bizim 2 çay vardı.
Lütfen, lütfen izin verin ben ödeyeyim.
Peki, teşekkürler. Bir dahaki sefere sıra bende ama.
Anlaştık. Sağ olun.
Sağ olun.
Biraz hızlı, 15 dakikamız kaldı. Beyto Ağa'yı kızdırmayalım sonra. Ne oluyor oğlum, oğlum?
Nasıl geliyormuş sorgu? İçeriden haber var mı? Pekala. Bir şey öğrenirsen ara.
Merhaba baba. Hayırdır, kiminle konuştun?
Bizim avukatla. Cemo hala mali şubede.
Haberim var baba. Hakkı'yla konuştum.
Eh be Cemo, eh be Cemo. Kendi şirketin mi orası?
Baba, biraz sakin olsan.
Sanki etrafındakiler 40 yıllık has adamları. Basıp imzayı geçer misin? Al başına belayı.
Fazla heyecan sana yaramaz. Gel otur şöyle baba. Gel.
Yaktık Cemo'nun başını oğul. Biz yaktık. Sebep olduk.
Bir şeyler olacaktı baba. Öyle veya böyle. Cemo'nun üstüne yıkmaya çalıştıkları, apar topar yaptıkları bir iş değil. İnce tezgah. Çok ince. Önceden planlanmış. Bu demektir ki kooperatifin başına bizden ya da boyatlardan kim gelirse gelsin...
Başına bir çorap örülecekti, öyle mi?
Hı hı.
Bu tezgahı kurmaya gücü yetecek kaç kişi var?
Çok fazla değil baba.
Oğlumu bulun. Oğlumu istiyorum. Selim'i getirin bana. Hemen şimdi. İstiyorum oğlumu şimdi. Ah.
Komiser beyin bazı soruları olacak. Cevap verebilecek misiniz?
Ah.
Oğlunuzu kaçıran şu üç adam, eşkallerini verebilir misiniz?
Veremem. Çok ani oldu. Birdenbire.
Aracın plakası?
Arabanın plakasını alamadım. Çamurluydu.
Ne tür bir araç? Markası, rengi?
Kırmızı bir siyah camlıydı.
Anons et.
Merkezden bütün ekiplere. Çocuğu kaçıran araç kırmızı renkli bir... Kaçıranlar 3 kişi. Tekrar ediyorum, kaçıranlar 3 kişi.
Bir düşmanınız var mıydı? Tehdit alıyor muydunuz?
Bu ne biçim soru?
Hülya Hanım, lütfen sakin olun.
Sormak zorundayım.
Alay mı ediyorsunuz siz? Bunu herkes biliyor. Başından beri bir tek düşmanım var. Onun tarafından kaçırıldım. Saldırıya uğradım. Siz hala karşıma geçmiş neler söylüyorsunuz?
Oğlum. Oğlum nerede benim ha? Oğluma ne yaptın?
Ben ne yapayım senin oğluna? Ben sen miyim?
Nerede peki o zaman oğlum? Söyler misin nerede?
Ne bileyim nerede? Sen daha iyi bilirsin.
Lütfen biraz sakin olun.
Komiser bey, bu kadın çocuğuma sahip çıkmadı. Bacak kadar çocuğa sahip çıkamadı.
Bana bak, ben anneyim tamam mı? Bir anne oğluna ne yapabilir ha?
Ne yaptın sen?
Ne yapabilir?
Söyler misin bana?
Kaçırdın benim oğlumu. Oğlumu istiyorum hemen.
Sen ne biçim annesin ha? Söyler misin bana? Ne biçim annesin?
Sen nasıl bir babaysan ben de öyle bir anneyim, tamam mı?
Nerede o zaman oğlum? Söyle bana.
Sakin olun ya da çıkarırım buradan sizi.
Ne biçim bir vicdanın var senin be?
Senin gibi sorumsuz bir anneye çok vicdanım var.
En büyük sorumsuz sensin. Çocuğun ne okuluyla ilgilenirsin, ne yiyeceğiyle ne giyeceğiyle. Sonra da ortaya çıkıp baba olduğunu iddia ediyorsun değil mi?
Lan size parayı gönderen kim?
Neden geldik buraya? Burası neresi? Ne yapacaksınız bana?
Korkma, bir şey yapmayacağız. Yürü içeri. Arkaya çek arabayı. Sizin de işiniz bitti. Kaybolun ortalıktan.
Gel.
Sakın sesini çıkarma, anlaştık mı kurban?
Neden kaçırdınız beni?
Soru sormak yok, tamam mı?
Annemi istiyorum ben.
Yemek verin şuna, aç kalmasın.
Tamam.
Kim kaçırdı? Niye kaçırdı? Ne isterler oğlumdan?
Bize yardımcı olmak istiyorsanız lütfen biraz sakin olun. Şu anda bütün Urfa Emniyeti seferber. Oğlunuz her yerde aranıyor.
Bütün bunlar senin yüzünden biliyorsun değil mi?
Bak üstüme gelme.
Tutturdun da çocuğun da çocuğun diye. Al işte sana çocuk. Ya sen kim, çocuğa sahip olmak kim?
Yeter artık be, yeter.
Komiser bey, böyle davranmasına lütfen müsaade etmeyin.
Avukat, sen karışma bu işe. Benim kafamı da bozma. Zaten sinirlerim tepemde.
Acılı bir anneye bu kadar yüklenilmez.
Bana bak. Git avukatlığını mahkemede yap. Ben ne yapacağımı sana mı soracağım?
Sen sanki çok mu masumsun?
Susun! Susun Allah aşkına! Bakın rica ediyorum. Çocuğu kaçıranların mutlaka bir gayesi var. Sebep ya husumet ya fidye. Şu ana kadar temas kurmadılar. Ama mutlaka birinizden birini arayacaklardır. Aradıkları an bizi arayın. Hemen. Anında. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Tamam. Peki.
Güzel. Şimdilik bu kadar. Aranızdaki sorunları bir süre dondurmanızı tavsiye ediyorum. Oğlunuzun selameti için. Buyurun.
İyi günler.
İyi günler.
İyi günler.
İyi günler.
Adam ruh hastası. Selim kaçırılmış, o hala neyin derdinde?
Bu işin altından ne çıkacak ben de merak ediyorum.
Nasıl yani? Ne demek bu?
Siz binin arabaya anlatırım.
Bak bir dakika.
Ne var yine?
Oğlumu kaçıranlar benden önce seni ararlarsa fidye falan istemek gibi polise haber vermeyeceksin, tamam mı? Beni arayacaksın. Önce ve sadece beni.
Neden seni?
Çünkü öyle istiyorum. Oğlumun hayatını sizden fazla düşünüyorum. Hepinizden daha akıllı ve güçlüyüm.
Güçlü olmak, haklı olmak değildir Beyto.
Fazla ayağımın altında dolaşma avukat. Ezilirsin. Benden söylemesi. Dediğimi unutma Hülya. Beni arayacaksın, tamam mı?
Ne yapacağım ben bu adamla?
Gidelim. Konuşuruz sonra.
Efer beni. Gurbetiye beke.